Evet, kesir problemlerinde başka bir türde bize bir çokluk verildiği haldir. Ee, sorumuza bakıyoruz. Işıl okuduğu kitabın önce altıda birini, e, sonra üç bölü altısını okuyor, okumadığı yirmi dört sayfa kaldığına göre diyor. Kitap kaç sayfadır? Şimdi bunun birkaç yolu var. Birinci yolumuz okuduğu kısmı hesaplayıp tamamından çıkarmak. Önce bir bölü altısını okumuş, sonra da üç bölü altısını okumuş. Ne kadar okuduğunu bulmam gerekiyor. Paydayı aynen yazdım. Pay kısımlarını topladım. dört bölü altısını okumuş. Peki kitabımın tamamını biliyor muyum? Evet, altıda altı. Bütün pay ve paydanın eşit olduğu haliydi. Okuduğu kısmı çıkarırsam iki bölü altı okumadığı kısımdır. Bunu biliyoruz. Şimdi burada bir çokluk verilmiş. Okumadığı yirmi dört sayfa diyor. Okumadığı kaç parça var? iki parça. iki parça yirmi dörtmüş. O zaman ne yapmam gerekiyor? yirmi dördü ikiye bölerek bir parçasını bulacağım. on iki. Benim tamamında kaç parça vardı? altı. O zaman on iki çarpı altıdan yetmiş iki sayfa kitabı hesaplıyorum. İkinci yolumuz ne? Şekil. En güzel, en garanti yöntem. altı parçaya bölünmüş bir bütün. Önce bir bölü altısını okuyor. Sonra üç bölü altısını okuyor. bir, iki, üç. Burası da kalanlar. Hatta buraya böyle çarpı yapalım. İki parça okumamış. Burasının değerini biliyorum. Kaç? yirmi dört. İki parça yirmi dört ve bunlar birbirine eşitse yirmi dört bölü iki, on iki. Tamamını soruyor. altı parça yetmiş iki sayfa cevaba ulaşırım. İki yolu var. Bir diğer sorum. yüz seksen lira paranın önce bir bölü dokuzunu sonra üç bölü dokuzunu harcadım. Kaç lira param kaldı? Harcadığım kısımları hesaplıyorum. Önce bir bölü dokuz, sonra üç bölü dokuz, dört bölü dokuzunu harcamışım. Kaç lira param kaldı diyor. İsterseniz harcadığı kısmı hesaplayıp çıkarırsınız. İsterseniz kesir olarak hesaplayıp direkt onu yaparsınız. Paramın tamamı dokuz bölü dokuz. dört bölü dokuzunu harcadım. beş bölü dokuz kalıyor. beş parçası. Şimdi yüz seksenin dokuzda beşini hesaplayacağım. Nasıl yapıyorum? Bunu bir bütün gibi düşünüyorum. Bunun şeklini çiziyor olsaydık şekli dokuza bölecektik. yüz sekseni dokuza bölüyorum. yirmi. Bu bir parça demek. Ben beş parça istiyorum. Çünkü böyle çıktı. yüz lira param kaldı.